Hiç bilmeyeyim, ben aşağı düğüne gidiyordum işte. Baktım kapıda yazı var. Çağırdım marketçiyi. Çekti resmini, sonra o polislere şey etmiş. Bilmeyeyim yani neyin nedir, neyin nesidir. Şimdiye kadar öyle bir şey hiç yok. Ben 40 senedir bu mahalledeyim.
Apartmandan biri olabilir mi?
Yok. O yazıyı zaten yazamaz herkes.
Buradan azıcık anlayanların söylediğine göre işte toplu katliam, yok suikast, cihat başladı falan gibi çok tedirgin edici, yani korkutucu yazılar, şeyler falan vardı.
Yazılı. Arapça.
Arapça tabii. Ama bunu kimin yaptığını, ettiğini tabii kamera kayıtlarını artık görebilirlerse, inceleyebilirlerse oradan bulacaklar.
Korku içindeyiz.
Hı.
Gerçekten korku içindeyiz. İnşallah en kısa zamanda yakalanır. Yani bir görüntüsü bulunur da yakalanır. Gerçekten korku içindeyiz yani. Ben de bu apartmanda oturuyorum. Yakınım yani koydukları apartman. Ve de birkaç yere konulmuş, sadece bir apartmana değil.
Evet.
Birkaç apartmana konulmuş yani. İnşallah en kısa zamanda yakalanır.